Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Lufft'un WS501 hava istasyonu sistemi kompakt bir sistem halinde bizlere sunulmuş olan bu ürünü sizlere tanıtacağım. Burada sizlere öncelikle ürünün genel bilgilerinden söz etmek istiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ürünün çapı yaklaşık olarak 15 santimdir arkadaşlar. Yüksekliği yaklaşık olarak 33 santimdir. Ağırlık ise 1,5 kilo ağırlığında olan bu ürünümüz çıkış olarak Modbus çıkışa sahiptir. Modbus çıkış olarak da RS-485 Modbus çıkışına sahip olan bu ürün 10 metrelik kablo sayesinde sisteme aktarılır. Sistemden gerekli olan bilgiler rahatlıkla çekilebilir arkadaşlar. Bunların çalışma sıcaklığı eksi 50 ile artı 60 derece arasındadır. Bunu nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Bunda ısıtıcı mevcuttur. Isıtıcı mevcut olduğu için çalışma sıcaklığı biraz daha genişlemiştir arkadaşlar. Eksi 50'lerde de bu ürünümüz rahatlıkla çalışabilir. 10 metre kabloya sahiptir. 10 metre kablo ile istenilen yere istediği şekilde bu ürünümüzün gerekli olan bilgiler kablo sayesinde bir sisteme aktarılabilir. Bu sisteme aktarılan bilgiler de her yerde kontrol edebilir arkadaşlar. Daha sonra bu koruma sınıfı olarak IP66 korumaya sahiptir arkadaşlar. Bu genel özellikler olarak bu ürünümüz 6 tane parametre ölçmektedir. Bu 6 tane parametrelerden bir tanesi arkadaşlar görüyorsunuz üst tarafta Kipzone'nin CMP3 ürünü mevcuttur. Bununla güneşten gelen ışını rahatlıkla ölçebilirsiniz. Onun alt kısmında bulunan kısımda ise ultrasonik olarak rüzgarın hem hızını hem de yönünü rahatlıkla ölçebilirsiniz arkadaşlar. Onun bir alt kısmında atmosfer basıncını rahatlıkla ölçebiliyorsunuz. Onun bir alt kısmında ise termal radyasyon kalkanı olarak bulunan havalandırma sisteminin içerisinde bulunan arkadaşlar sıcaklık ve nem sensörü mevcuttur. Ve bununla beraber sıcaklık ve nem sensörünü orada rahatlıkla ölçüm sağlamış oluyorsunuz. Böylelikle sizlere 6 tane parametrenin ölçümünü vermiş oluyor arkadaşlar. Bu 6 tane parametreyi tekrar saymak gerekirse sıcaklık ölçebiliyorsunuz, bağlı nem ölçebiliyorsunuz, hava basıncını rahatlıkla ölçebiliyorsunuz, rüzgar yönünü, rüzgar hızını ve güneşten gelen radyasyonu rahatlıkla ölçebileceğiniz bir sistemdir. Kompakt bir yapıya sahiptir. Hareketli parça yoktur. Bu noktada çok avantajlı bir üründür arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada 6 tane parametre saymıştım sizlere. Bu 6 tane parametrenin nasıl ölçüm sağladığını sizlere kısaca açıklayacağım arkadaşlar. Burada 6 tane parametreyi tekrarlamak gerekirse bunlardan bir tanesi sıcaklık, bir tanesi bağlı nem, bir tanesi hava basıncı, rüzgar yönü, rüzgar hızı ve güneşten gelen radyasyon ışığını ölçen ürünümüz mevcuttu. Burada teker teker bu parametrelerin nasıl ölçüm sağladığını sizlere sunmuş olacağım.
Sıcaklık NTC sistemi ile ölçüm sağlıyor arkadaşlar. NTC sistemi nedir diyeceksiniz arkadaşlar şimdi. NTC sistemimiz sıcaklık artarken direncin azaldığı devre elemanına verilen addır arkadaşlar. Buradaki ortam sıcaklığını bu şekilde okuyan bir sensörümüz mevcuttur arkadaşlar. Bağıl nem ise bağıl nemdeki hata payını sizlerle paylaşacağım. Bağıl nemde artı eksi %2 olarak bir hata payına sahiptir. Hava basıncını şu rüzgar hızı ve rüzgar yönünün bulunduğu alt kısımdaki alanda hava basıncını ölçümünü sağlıyoruz arkadaşlar. Hava basıncı da MEMS kapasitif yani mikro elektromekanik sistemler sayesinde ölçümünü alabiliyoruz. Şimdi burada 300 ile 1200 hektopascal aralığında bir atmosfer basıncı vermektedir bizlere. Buradaki hata payımız ise artı eksi 0.5 hektopaskaldır arkadaşlar. Ama bu 0 ile 40 derece arasında olduğu zaman böyle bir hata payı veriyor. Rüzgar yönünü ultrasonik olarak ölçümünü sağlıyoruz arkadaşlar. Ultrasonik ölçüm olarak sağlarken 0 derece ile 359 dereceye kadar rahatlıkla ölçümü alabiliyoruz. Zaten ürünümüzün üst kısmında kuzey kısmı gösterilmiştir. Ona göre montaj edilmektedir arkadaşlar. Çözünürlük ise rüzgar yönünde 1 derecedir. Rüzgar hızından bahsetmek gerekirse rüzgar hızını da ultrasonik olarak ölçüyoruz. 0 ile 75 metre bölü saniyeye kadar ölçüm sağlayabiliyoruz. Burada 35 metre bölü saniyeye kadar hata payımız yüzde artı eksi 3'tür. 35 metre bölü saniyeden sonra yüzde artı eksi 5'tir arkadaşlar. Radyasyon yani güneşten gelen radyasyon ışığını ölçen Kibenzonen'le entegre olan üst kısmında görüyorsunuz. Cam mekanlı bir mekan var. Kubbeli şekilde. Onu da CMP3 olarak yani model olarak oraya entegre edilmiştir. O şekilde ölçüm sağlıyoruz ve aldığımız ölçümleri de kablo sayesinde sisteme aktarabiliyoruz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere WS501'in avantajlarından ve nerelerde kullanıldığından bahsedeceğim. WS501'in avantajları nelerdir arkadaşlar? Şimdi üst tarafta görüyorsunuz çatılı bir yapıya sahiptir bu WS501'imiz. WS501 çatılı yapı sayesinde arkadaşlar kuşların ürünün o iç kısmına yani rüzgarın hızını, rüzgarın yönünü ölçen iç kısmına yuva yapması engellenmiştir. Bu kuşların yuva yapması engellenerek rüzgar hızı ve rüzgar yönünün sürekli bir şekilde ölçüm almasını sağlanmaktadır arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu görüyorsunuz rüzgar hızı ve rüzgar yönünün bulunduğu kısma çubuk kısmında şeritler koyulmuştur. Burada kuşların hem girmesi engellenmiş hem de oraya yuva yapması bir şekilde engellenmiş oluyor. Ne oluyor bu şekilde? Ölçüm süreklilik sağlanmış oluyor. Daha sonra tek bir kablo bağlantısıyla arkadaşlar, ben sizlere daha önce saymıştım. 6 tane parametreyi tek bir kablo bağlantısıyla çekip sisteme aktarabiliyorsunuz. Şimdi üst kısmında görüyorsunuz Kipzone'nin CMP3 ürünü oraya monte edilmiştir. Entegre hale getirilmiştir. Yani bu mesela ürünü tek tek kompakt bir sistemdir bu. 6 tane parametreyi ölçmek isterseniz 6 tane ürün almak zorundasınızdır. Ama bunda öyle bir şey yoktur. 6 tane parametre tek bir çatı altında toplanmıştır. Hepsi entegre halindedir. Kolay bir ölçüm sağlamaktadır arkadaşlar. Şimdi bakım gerektirmez. Bakım gerektirmesinin sebeplerinden bir tanesi hareketli parça yoktur. Hareketli aksam yoktur. Hareketli aksam olmadığı için uzun ömürlüdür. Uzun ömürlü olduğu için de bakım gerektirmiyor arkadaşlar. Bu üründe ısıtıcı mevcuttur. Düşük güçte çalışmaktadır. Sıcaklık düştüğünde devreye girer. Donlanma ve benzeri olayların önler ve böylelikle ölçümleri rahatlıkla alabilirsiniz. Tüm iklim şartlarında kolaylıkla çalışır. Bunlar bu ürünle alakalı avantajlarından bazılarıydı arkadaşlar. Şimdi alt kısmında görüyorsunuz havalandırmalı radyasyon kalkanı var. Havalandırmalı radyasyon kalkanı ne işe yarar arkadaşlar? Havalandırmalı radyasyon kalkanı sıcaklık ve nem sensörlerinin koruyucusudur aslında. Güneş ışığına doğrudan maruz kalmazlar. Ölçüm hassasiyeti böylelikle en üst seviyeye çıkmış olur arkadaşlar. O yüzden havalandırmalı termal radyasyon kalkanımız burada mevcuttur. Bu da düşünülmüştür arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar bu avantajlarından bahsettikten sonra hangi alanlarda kullanılır? Ondan bahsedeyim biraz. Bu hava istasyonu yol ve trafik kontrol sistemleri için hava durumu gerekiyor bazen. O durumlarda yol ve trafik kontrol sistemlerinin kontrolü amacıyla bu hava istasyonu kullanılabilir. Sonrasında otomatik hava durumu istasyonu var arkadaşlar. Bunu kuruyorsunuz. Bundan aldığınız bilgileriyle hava durumu ile alakalı bir sizlere bir ön bilgi olmuş oluyor. Sonrasında güneş santrallerinde rahatlıkla kullanılabilir. Sonrasında bina otomasyonu için binanın üst tarafına kuruyorsunuz. Buradan aldığınız bilgilerle bina otomasyonuna entegre ediyorsunuz. Bina otomasyonu için gerekli olan bilgileri rahatlıkla almış oluyorsunuz. Daha sonra havaalanları, marineler ve gemilerde bu ürünümüz kullanılıyor arkadaşlar. Sonrasında çevresel verilere, yani çevresel veri ihtiyaç duyulan her yerde bu ürünümüzü rahatlıkla kullanılabilir.